Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle hayvansal gıda içermeyen, glutensiz ve rafine şekersiz kek tarifimi paylaşacağım. Bu vegan bir kek tarifi olacak. Aynı zamanda hayvansal gıda dediğim gibi içermeyecek. İçinde yumurta olmadığı için, süt ürünü olmadığı için, gluten olmadığı için kabarması tabii ki çok kolay değil. Bunun için bazı püf noktaları var yapacak olduğumuz. Birincisi kullandığımız kalıplar. Ben iki kalıp kullanıyorum. Bir tanesi bu kalıp. Çapı 15 santim olan bir kalıp bu kalıp. Derin, yüksek ama çapı 15 santim. Daha büyük bir kalıp değil. İkinci kullanacağım kalıplar ise böyle minik muffin kalıpları. Size tavsiyem böyle minik muffin kalıpları kullanmanız. O zaman pişme süresi de kısa oluyor. Hem de içinin pişmeme sorunu olmuyor. Ama böyle bir kalıpta kullanabilirsiniz. Böyle bir kalıpta pişirdiğinizde tabii ki pişme süresi biraz daha uzun olacaktır. Zaten glutensiz tariflerde pişme süresi glutenli tariflere göre her zaman uzun olmalıdır. Yüksek ısı da kullanmıyoruz. O zaman süremiz hep biraz daha uzayacaktır. Bunu aklınızda tutun istiyorum. Çok az malzeme kullanacağız. Robota bile ihtiyacımız yok. Un olarak kinoa unu kullanacağım. Tatlandırıcı olarak dut kurusu kullanacağım. Kakao veya keçi boynuzu unu kullanabiliriz. Ben bugün keçi boynuzu unu kullanacağım. Keçi boynuzu unu aynı zamanda biraz tatlı oluyor. O da bir tat veriyor. O yüzden tercih ediyorum. Yağ olarak zeytinyağı da kullanılabilir. Ben tahin kullanacağım daha besleyici olması için. Üstlerine ceviz ekleyeceğim. Karbonat, kabartma tozu tarzı bir şey kullanmayacağım. Onun yerine soda kullanacağım. Bir şişe maden suyum, sodam olacak. Ve iksir. Bu tarifimin en kıymetli, en özel yeri ve en çok soru olan kısmı. İksir benim vegan, glutensiz tariflerimde kullandığım bir karışım. İçinde ne var? Karnıyarık otu tozu, chia ve keten tohumu tozu var. Keten tohumu öğütülmüş, karnıyarık otu zaten toz halinde, chia'yı öğütmüyorum. Şimdi ben bunu üçünü, bunun hepsinin açıklamalar bölümünde oranlarını vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu üç malzemeyi, ana malzememi belirli oranlarda, dediğim gibi oranlar yazılı, bir kavanoza doldurup muhafaza ediyorum buzdolabında. Buzdolabında bunun bozulma durumu yok. Çünkü içine su koyarak muhafaza etmiyorum. Bununla ilgili çok soru alıyorum sizden. İşte dayanıklılığı ne kadar, ömrü ne kadar diye. Buzdolabında bu içindeki malzemelerin ömrü kadar dayanıyor. Yani ben sık tüketiyorum ama yani bir ay, iki ay herhalde dayanır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi içinde suyla karışmamış halde bulunuyorlar.
Bunu hazırlayın ve bütün glutensiz vegan tariflerinizde bunu kullanın. Yani bir iksir oluyor bu, bir doku veriyor, bir kıvam arttırıcı etkisi veriyor. O yüzden bu kıymetli bir şey. Bu tarifte de bunu kullanacağım. Bu bilgiyi de size vermek istedim. Şimdi hazırsak tarife başlayacağım. Dediğim gibi robota bile ihtiyaç yok. Tüm malzemeyi katacağız, karıştıracağız. Muffin kalıplarına koyup fırında pişireceğiz. Hepsi bu kadar. Hadi yapalım ve en son hep birlikte nasıl pişmişler hep birlikte görelim.
Evet, keklerim fırından çıktılar, hazırlar. Bahsettiğim gibi size iki kalıp kullanabilirsiniz. Bir videonun başında gösterdiğim büyük yuvarlak kalıp, bir de böyle mini muffin kalıpları. Açıklama bölümünde verdiğim ölçülerle yaparsanız burada göründüğü gibi 5 değil tam 10 adet muffin kalıbında mini kekiniz olur. Eğer dilerseniz de böyle bütün halde bir kalıpta da pişirebilirsiniz. Gösterdiğim kalıpta yine bu iki ölçü, yani açıklama bölümünde yazılı olan ölçüyle bu kek oldu. O ölçünün yarısıyla da 5 tane muffin çıktı. Bu şekilde açıklıyorum. Ve şimdi bunu dün yapmıştım size. Vegan kekler yapıldığı gibi böyle sıcakken kesilmemesi gereken kekler. İçinin böyle soğuması daha iyi oluyor. Daha bir durdukça güzelleşiyor bu kekler. Onun için bu keki dün sizin için pişirdim. Bunlar şu an sıcaklar. Onları burada bırakıyorum. Ve dün hazırlamış olduğum kekimi sizin için dilimliyorum. Nasıl güzel kesiliyor, nasıl güzel bir dokusu var. Şimdi göreceksiniz. Evet. İşte böyle bir doku. İçi ıslak değil. Üstünde cevizler var. Hayvansal gıda içermeyen, gluten içermeyen ve rafine şeker içermeyen, hatta bir de doğal meyve yani dutla tatlandırılmış olan bir kek. Umarım sizler de yaptığınızda tarifi beğenirsiniz. Şöyle alıyorum. Şöyle de çatalımla da kesiyorum. Ve ben tadına bakıyorum. Umarım yaptığınızda tarifimi beğenirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Instagram'da da bol bol tariflerim var. Lütfen oradan da takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.